Bizler farklı zamanlarda, farklı yollarla öğrenilmiş deneyimlere sahibizdir. Bu deneyimler adalet arayışımızı da, hayata bakış açımızı da rengarenk ve eşsiz kılıyor. Burada önemli olan farklı anlayışları veya bakış açılarını reddetmek yerine onları merak edip anlamaya çalışmak. Bir aile içerisinde farklı bakış açılarını zenginlik kaynağına dönüştürmek için önce herkesin değerlerine ve geçmiş tecrübelerine kulak vermek gerekiyor. Toplumsal gerginlik ve adalet arayışı da evimizin içerisinde de çatışmalara neden olabiliyor. Ancak unutmamak lazım ki çoğu zaman hepimizin hedefi aynı. Daha iyi bir yaşam, daha adil bir ortam. Yöntemler ve fikirler birbirinden farklı olsa bile bir aile, bir çift olarak birbirimizi olduğumuz halimizle kabul edip birbirlerimizin sınırına saygı gösterip en iyi şekilde anlamaya çalışmak en önemli husus.